Önemli bir konuyu konuşacağız. Konuşmaktan vazgeçmediğimiz bir konu FETÖ, FETÖ ile mücadele ve FETÖ'ye benzer yapılar ve tehlikeleri. Özellikle Aydınlık Gazetesi bu konunun üzerinde çok duruyor. Özel haberler, dosyalar hazırlıyor. İşte FETÖ'ye benzer örgütlenmeleriyle dikkat çeken Nurcu gruplar da şehir şehir dolaşarak gençlik içinde propaganda yapıyor. Peki hedef kitlede kimler var? Bu FETÖ'ye benzer örgütlenmeler kimler? Tehlikenin boyutu nedir? İşte bunları soracağız. Aydınlık Gazetesi muhabiri Kaan Arslan bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, bugün çok kapsamlı bir e, habere imza attınız. Tehlikenin boyutunu gözler önüne serdiniz. E, dilerseniz önce bu, bundan bir başlayalım. E, tehlike hangi boyutta? FETÖ'ye benzer örgütlenmeler hangileri ve amaçları ne? Hükümeti yıkmak mı? Altında yatan e, başka sebepler hangileri?
Biz öncelikle bu haberi şu yüzden yaptık. E, haberi yapma amacımızdan başlayarak e, söze gireyim.
Tabii ki.
E, Sayın e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, geçen haftalarda e, bir söz sarf etti ve dedi ki, hatta bir Bakanlar Kurulu toplantısının ardından da FETÖvari yapılanmalara izin vermeyeceğiz dedi. Biz de düşündük, acaba FETÖvari yapılanma ne demek? E, çünkü tam açmadı Sayın Cumhurbaşkanı bunun altını. E, biz de düşündük ki herhalde FETÖ benzeri devlet, e, FETÖ biliyorsunuz paralel devlet yapılanması olarak adlandırılıyordu.
Hı hı.
Acaba dedik böyle yapılanmalar mı var? Vari deyince çünkü insanın aklına bu geliyor. Biz de zaten Aydınlık Gazetesi olarak FETÖ'nün hali hazırda yürüttüğü faaliyetleri, işte Şırnak Üniversitesi'ni sürekli gündemde tutuyoruz.
Hı hı.
Orada Bedirhan Önem isimli FETÖ hükümlüsünün daha yakın bir zamana kadar maaş aldığı ve faaliyet yürüttüğünü ortaya çıkarmıştık.
Ali Gür'ün açıklamaları var.
Kesinlikle aynen öyle. Bir de bu FETÖ ile mücadele, daha doğrusu on beş Temmuz'dan sonra bir şey daha öğrendik ki FETÖ bir takım gruplar içerisinde, cemaatlerin, işte derneklerin, vakıfların, kuruluşların içerisinde renkleniyor, yani gizleniyor. Bunu öğrendik ve bunların arasında işte cemaat ve tarikat yapılanmaları, farklı cemaat ve tarikat yapılanmaları, Süleymancılar, Menzil grubu, Menzil tarikatı gibi yapılanmaların olduğunu da öğrendik ve e, sorgulamaya başladık. Yani e, Sayın Cumhurbaşkanı acaba neyi kastediyor diye ve biz de gözümüzü artık dikmeye başladık. Nurcular aslında bu gruplardan bir tanesi. Yani Sayın e, Cumhurbaşkanı tam olarak bunu mu kastediyor bilmiyoruz ama biz e, buradaki tehlikeyi ve şüpheyi e, göz önüne getirmek istedik. Bugünkü e, gazetemizde yayınlanan haberde de şuna dikkat çektik aslında. Burada devlete ve millete tehlike yaratan bir durum var.
Önümüzdeki yıllarda belki daha büyük bir tehlike olabilir. Bunun önünün daha erken bir zamanda kesilmesi ve bunlarla mücadele edilmesi gerekiyor. Aynı FETÖ'yle mücadele edildiği gibi biz bunu gündeme getirmek istedik. Sizin de bahsettiğiniz gibi bunlar aslında önemli bir kitleye, gençlik kitlesine hitap eden ve onları etkileyen, kısıtlı da değil, çok büyük bir şekilde etki eden bir yapılanma içerisinde bunlar.
Öğrenciler mi var gençler derken içinde?
Aslında çok sayıda yaş grubu var. Yani çocukluktan itibaren başlayıp ortaokul, lise, üniversite yoğunluklu olmak üzere e, üniversite sonrası yetişkin diyebileceğimiz e, yaş grupları da dahil.
Hı hı. Hı hı.
E, Biz bunları şu çıkış noktasıyla araştırmaya başladık. dokuz Temmuz'da Kayseri'de, e, yeri de söyleyelim, Kayseri'de Erciyes Üniversitesi'nin yerleşkesinin içerisinde bulunan Erciyes Kültür Merkezi bin yedi yüz kişilik, yani hiç azımsanacak bir sayı değil. bin yedi yüz kişilik bugün e, siyasi partiler belki zor doldurur öyle bir salonu.
Evet.
Hayalhanem İlim ve Kültür Merke- e, Derneği adı altında bir dernek burada toplantı yapıyor. İşte Said Nursi'nin kitapları, e, Risale-i Nur özelinde din dersi yaptıklarını, din konferansı yaptıklarını söylüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, hani din olunca beklersiniz ki Kur'an-ı Kerim olabilir veya işte diğer e, Hazreti Muhammed'in, Peygamber Efendimiz'in kitapları olabilir dersiniz ama Risale-i Nur adı altındaki kitaplarla din dersi yaptıklarını söylüyorlar ve bin yedi yüz kişilik bir salonu dolduruyorlar.
Hı hı. İslam dinine dair mesajlar belki daha.
Biz de mercek tuttuk. E, sonra şunlarla karşılaştık. E, birincisi e, devlet üniversitesi burası. Yani neden devlet üniversitesi, bir devlet üniversitesi böyle bir yer tahsis ediyor? Ee, sonra bir araştırmaya başladık ki aslında bunlar çok büyük bir yapılanma ve e, devletin daha e, bakanlık düzeyinde e, bir izin e, zincirinin oluştuğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yani bakanlık düzeyinde bunlara izin verilmiş ve faaliyet yürütüyorlar. Çok eski zamandan beri faaliyet yürütüyorlar. Mesela bu Hayalhanem iki bin on üçte kuruluyor. E, kurucusu da işte bu Kayseri'deki dokuz geçtiğimiz dokuz Temmuz'daki e, konuşmacı olan Hayalhanem İlim Kültür Derneği'nin başkanı olan Mehmet Yıldız kendisini Nurcu olarak e, nitelendiriyor.
Hı hı.
İşte Risale-i Nur anlattığını söylüyor gençlere. Sosyal medyada çok fazla takipçileri var. Mesela bu gruplardan bir tanesi Sözler Köşkü adı altında bir grup. Sözler Köşkü İlim ve Kültür Derneği. Bunların milyonlarca takipçisi var sosyal medyada. İşte üç buçuk milyon aboneleri var, iki milyon takipçileri var. İşte Twitter'da, YouTube'da çok ciddi bir kitleye ulaşıyorlar. Her videosu milyonlarca izleniyor bunların.
E, sözde din anlattıklarını söylüyorlar, söylüyorlar ama aslında biz bunların geçmişini araştırdığımızda çok ciddi bir FETÖ bağlantısı olduğunu gördük.
Hı hı.
Onu da şu şekilde özetleyerek anlatayım. Bu Hayalhanem iki bin on üçte kuruluyor. E, iki bin on üçte az önce bahsettiğim Sözler Köşkü e, Derneği'nden ayrılarak kuruluyor.
Hı hı.
Aynı yıl bakıyoruz Sözler Köşkü'nden bir grup daha ayrılmış. Maksat yüz on dört İlim Kültür Derneği diye bir dernek. Bunların hepsi farklı farklı illerde. Bir daha geri gidiyoruz. iki bin dokuz yılı bu Sözler Köşkü de az önceki derneklerin ayrıldığı Sözler Köşkü de başka bir dernekten ayrılarak, ayrılarak kurulmuş.
Hı hı.
İstanbul'daki Ümraniye'deki Nur Mektebi İlim Kültür Derneği'nden.
Amaç ne burada ayrılarak daha da bu yayılımı sağlamak?
Evet, zaten e, bizim anlamaya çalıştığımız noktada bu.
Yani kuluçka gibi bir durum mu söz konusu?
Tabii, yani neden ayrılıyorlar? Fikirleri aynı, yaptıkları faaliyet aynı.
Evet.
Yani Risale-i Nur'daki e, güya din eğitimini yaymaya çalıştıklarını iddia ediyorlar ama e, baktığımızda Nur Mektebi İstanbul'da, Sözler Köşkü İzmir'de, e, Maksat yüz on dört Bursa'da, Hayalhane Mersin'de. Sonra bunlar çeşitli işte Ankara'da veya diğer illerde, Konya'da vesaire şubeler açmaya başlıyorlar. İyice yayılıyorlar. Zaten kendileri de söylüyor. Diyor ki Bursa'daki kardeşlerimize ulaşmak istiyoruz diyor. İşte Mersin'deki kardeşlerimize, yani kendileri
Hmm. İstanbul, İzmir, Mersin, Bursa o zaman daha çok hakim oldukları iller, Ankara.
Ankara tabii.
Başka var mı?
E bunlar asıl merkezlerin olduğu yerler.
Hı hı.
E, çok pahalı, büyük, lüks merkezleri var. İşte altı katlı binaları var falan. E, büyük büyük salonları var, ders yapıyorlar. O sohbetleri, dersleri, eğitimleri yani kendileri öyle nitelendiriyorlar ama bunlara medrese eğitimi diyorlar. Kendi ifadeleri bu şekilde. Hem e, YouTube'daki videolarını, hem sosyal medyadaki paylaşımlarını, hem internet sitelerindeki ifadeleri bu şekilde. E, çok büyük e, merkezlerde pahalı. Yani biz şu anda mesela her gün Aydınlık'ta kira haberleri yapıyoruz.
Evet.
İnsan şunu sorguluyor. Yani bu kadar plaza şeklinde e, büyük altı katlı e, binalar sadece din eğitimi vererek nasıl bunların e, giderleri karşılanabiliyor ve nasıl bir finans sağlanabiliyor?
Evet, kaynak nereden geliyor? Finans nasıl sağlanıyor?
İşte orada bazı şüpheler zaten e, ortaya çıkmaya başlıyor. Biz biraz daha geriye gittiğimizde şununla karşılaştık. Yani bu yapılara birincisi devlet neden izin veriyor?
Hı hı.
Yani din eğitimi verdiği söyleniyor fakat devletin resmi zaten e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın adı altında kurulan Kur'an kursları veya e, diğer eğitim merkezleri vesaire e, Diyanet'in kendi temsilcilikleriyle din eğitimi zaten verilebiliyor.
Veriliyor.
E, neden böyle dernek adı altında? Bir de dernek. E, dernek adı altında özel kuruluşlar kurularak bu şekilde bir e, din faaliyeti yürütülüyor. E, bir takım işte sorgulamalar yaptığımızda şüpheler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Birincisi zaten finans kaynağı. E, onu araştırdığımızda da Bunların içinden ayrılan çocuklara ulaştık. Ee, acaba onlar ne anlatıyor diye. Ayrılan, içinden ayrılan çocukların bize e, anlattığı şeye göre işte mesela Bursa'da Maksat yüz on dördün bazı şirketler tarafından finanse edildiğini öğrendik. Onların isimleri hepsi bizde var.
Hı hı.
E, ilerleyen günlerde belki yeniden...
Kaç sene kalmış o bahsettiğiniz kişi Nurcuların içinde?
Bunlardan en önemlisi e, Süleyman Yasin Akdeniz isimli e, bir vatandaşımız.
Hı hı.
E, kendisi işte Risale-i Nur'ları yazan, e, yıllar önce işte bin dokuz yüz altmışta vefat eden Said Nursi'nin bir hizmetkarı olan, e, ölmeden önce onun yanında bazı işlerini yapan e, bir öğrencisi olduğunu söyleyen e, Hüsnü Bayramoğlu isimli bir kişinin yeğeni kendisi.
Hı hı.
Süleyman Yasin Akdeniz bize şunları anlattı. iki bin yedi iki bin on beş arasında ben bunların arasında yer aldım. E, bunlar normal yapılar değil, devlete karşı faaliyet yürütüyorlar e, ve FETÖ bağlantıları var. İşte FETÖ imamlarıyla birlikte hareket ediyorlar. Hatta şu an firari e, FETÖ'cüler var.
Hı hı.
Örneğin bir tanesinin ismini verelim. Cemil Tokpınar. Şu an kendisi firari FETÖ'cüdür. Hakkında e, bizim yargı kararımızla yakalama kararı vardır. Geldiğinde burada yargılanacak olan bir isim. Firar etmeden önce bu derneklerde ders veren bir hoca. Daha pek çok böyle isim var. Ee, Başka ayrılan çocuklar da var. Onlarla da görüştük. Onlar da diyorlar ki başka firari imamların akrabaları bunlar ve hala görüşmeye devam ediyorlar. Bağlantıları devam ediyor. Mesela başka bir FETÖ şüphesi. Bunların hepsi şüphe.
Hı hı.
Yani biz kesin bir hüküm koymuyoruz. Zaten bunların cevabını arıyoruz biz. Kendilerine de ulaştık hatta. Bu derneklerin başkanları. Mesela tabii mesela Hayalhanem'in başkanı Mehmet Yıldız.
Öyle mi?
Biz kendisine hem yazılı hem sözlü, yani arama yoluyla ulaşmak istedik. E, sormak istedik. Yani bu şüpheler, bu şüpheler, iddialar e, gerçekçi mi, değil mi?
Tabii ki.
İddialara yanıtlarınız var mı? Hem bize cevap vermedi hem de e, bizi engelledi. Ulaşmamızı engelledi. Kendisine şu an ulaşamıyoruz hiçbir mecradan, ne telefon üzerinden, e, işte WhatsApp üzerinden mesaj veya sosyal medya kendilerine ulaş...
Hmm. Aslında bu da durumu ortaya koyan bir şey. Yani bir insan neden engellesin?
Tabii.
Açık açık anlatmak, konuşmak varken eğer doğru yapılan bir şey varsa.
Tabii. E, biz bugün bütün gün zaten bekledik bir tepki vermelerini.
Hı hı.
Hiçbir tepki de gelmedi. Biz daha önce de iki bin on altıda da bu yapıların e, faaliyetlerini ortaya koymuştuk. Geçtiğimiz bir iki ay içerisinde de işte seçim sürecinde verdikleri tepkiler, işte Türkiye'de muhalefeti desteklediler mesela.
Hı hı. Evet, evet.
E, seçim akşamı imalı paylaşımlar yaptılar. Demek ki biraz daha beklemek gerekiyormuş bazı sonuçların olması için gibi imalı paylaşımlar yaptılar. Biz bunları da mesela haberleştirdik. O zaman da sesleri çıkmadı. Şimdi bizzat kendilerine ulaştık. Yine cevapsız bırakmayı tercih ettiler. Cevaplamadılar. Biz de e, sonunda artık yani bu, bu meseleyi haberleştirdik ve kamuoyunun gündemine getirdik.
Ortada yani FETÖ şüphesi, FETÖ iddiaları, FETÖ bağlantısı olduğu iddia edilen yapılar var, dernekler var ve bunlar gençlikle sürekli bir araya geliyorlar. Düzenli olarak her hafta kendi merkezlerinde, işte az önce saydığımız il il, buralarda e, sohbetler veya dersler kendi söylemleriyle düzenliyorlar.
Hı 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 hı. Hı hı.
Yetmiyor, il il geziyorlar. Bütün Türkiye'yi şehir şehir geziyorlar. İşte bu Kayseri'de olduğu gibi mesela e, koca koca salonları dolduruyorlar. Bu da yetmiyor, yurt dışına da gidiyorlar. Mesela onu da yayınladık biz. Almanya'da, Hollanda'da, Belçika'da, Fransa'da e, pek çok e, dünya ülkesine, şehirlerine giderek buralarda çok ciddi kitlelerle buluşuyorlar. E, ve insanlara işte güya din dersi veriyorlar. Çok e, hakikaten anlayamadığımız başka bir konuda mesela bu Hayalhanem Mersin'de kurulduğunu söylemiştik.
Hı hı. Hı hı.
Mersin İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir resmi yazısı var. Bugünkü gazetemizde belgesini yayınladık. E, bütün işte vatandaşlarımız aydınlık nokta com nokta tr'ye girip bu haberi de bulup e, belgeyi de görebilirler. Resmi, devletin resmi belgesini yayınladık.
Hı hı.
Mersin İl Milli Eğitim Müdürü, Liseler Müdürlüğü liselerde Hayalhanem İlim Kültür Derneği'nin e, güya din dersi veya konferanslar vermesine izin veriyor. Ve bunlar önlerine işte az önce bahsettiğimiz gibi e, din kültürü ve ahlak bilgisi kitapları alarak öğrencilere bir şey anlatmıyorlar veya Kur'an-ı Kerim'le bir şey anlatmıyorlar. Risale-i Nur, yani Risale-i Nur e, devletin aslında kaynak gösterebileceği şeyler değil, e, kaynaklar, dini kaynaklar değil.
Hı hı.
Çünkü bunların da nasıl oluştuğu konusunda bazı şüpheler var. Bunları da gündeme getireceğiz. Mesela bize ulaşan Süleyman Yasin Akdeniz bizzat kendi e, eniştesi, az önce bahsettim Said Nursi, yani bizzat
Hı hı. Hı hı. sekiz senede içinde kalmış dediniz.
tabii bizzat kendi eniştesinin aktardığını bize söylüyor ki e, kendi açıklamaları da var zaten Hüsnü Bayramoğlu'nun, Said Nursi'nin öğrencisi, hizmetkarı. Diyor ki bu Risale-i Nurlar Said Nursi vefat ettikten sonra çarpıtıldı, bozuldu, tahrif edildi ve e, bambaşka bir hale getirildi. Yani şu an aslında
Sahtekarlık mı yapılıyor aslında?
evet aslında biz FETÖ'nün ne olduğunu biraz daha böyle böyle anlamaya başlıyoruz. Çünkü orada Said Nursi'nin yazmak e, istediği ve anlatmak istediği şeyler değil de başka şeylerin anlatıldığını bize aktarıyorlar.
Kendi işlerine geldiği şekilde.
Tabii çünkü Said Nursi vefat ettikten sonra onun etrafında işte son yıllarında hizmetkar olan bazı gençler var. E, onlar diyorlar ki işte biz nasıl e, hareket edelim artık Said Nursi vefat etti, aramızda değil ama bizim bir şekilde bu e, hareketi sürdür, sürdürmemiz lazım diyorlar. Ve işte bunlardan bir tanesi mesela Bekir Berk, işte e, yazıcı grubu denilen bir grup var. Mehmet Fırıncı denilen bir talebe hizmetkar var. Mehmet Fırıncı denilen bir hizmetkar var. Bunlar işte mesela bunlardan bir tanesi de bugün Yeni Asya Gazetesi'ni çıkaran e, grup.
Bunlar Risale-i Nur'ları kendi tabirlerince değiştirerek, çeşitli e, cümleleri değiştirerek, Said Nursi'nin ifade ettiği şekilleri bozarak, bozarak, bozarak basıyorlar ve milyonlar satıyorlar. Kendi ifadeleri bu şekilde.
Hı hı.
Bütün dünyada satıyorlar ve bu sat-, satış işinin başında da biz biliyoruz ki Fethullah Gülen ve e, FETÖ terör örgütü de var. Çünkü onların yıllar önce Türkiye'de kendi yayın evlerinin, onlar kapatıldı on beş Temmuz'dan sonra, Ris- Risale-i Nur bastığını biliyoruz.
Hı hı, evet.
Bizzat e, işte içinden çıkan insanlar diyor ki bunlar tahrif edilmiş, bozulmuş ve insanların beynini yıkamak için e, bozulmuş şekilde basılan Risale-i Nur'lar ve bunlar bugün bu gençler tarafından İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün, yani bakanlığın izniyle okullarda anlatılıyor.
Şimdi zaten gerçekten akıl tutulması yaşıyorum şu an siz anlattıkça.
Evet.
Şimdi bir yandan devlet FETÖ'yle mücadele etmeye çalışıyor, bitirmeye çalışıyor ama bir tarafta da resmi izinler verilip yayılmasına hani imkan veriliyor.
Evet.
Ee, yani bunun önüne geçmek gerekiyor. Ne yapılması gerektiğini belki birkaç cümleyle özetlerseniz, vaktimiz bitmiş, son bir dakika.
Şöyle söyleyeyim. E, Hüsnü Bayramoğlu, işte Said Nursi'nin hizmetkarlarından dedik. Vefatından hemen önce yirmi yedi Mart iki bin yirmi tarihinde bir açıklama yapıyor. Bunun videoları internette de var. yirmi yedi Mart iki bin yirmide şunu söylüyor. Diyor ki bu gençler e, kendi tırnak içi ifadesiyle Tayyip Erdoğan'a felaket getirecekler diyor. Orada kastettiği işte aslında Sayın Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı'nın belki de dediği gibi FETÖvari felaket getirecekler diyor.
Hmm. Hı hı.
Yani aslında Fethullah Gülen ve FETÖ'nün çıkış noktası da buydu. Önce biz güya Nurculuğu anlatacağız, Risale-i Nur'ları, yani Said Nursi'nin tırnak içinde öğretilerini anlatacağız diye yola çıktılar. Sonra devlete paralel bir yapılanma kurdular. Aslında böyle bir tehlikeye e, dikkat çekiyor Sayın Hüsnü Bayramoğlu. Şimdi kendisi vefat etti ama onun yeğeni bir takım şeyler aktardı bize. E, bunlardan aslında sadece işte e, bu aslında sadece din, laiklik tartışması da değil. Yani muhafazakar vatandaşlarımız da bunlardan rahatsız. Mesela buraya e, Sayın Cübbeli Ahmet Hoca da çıktı Ulusal Kanal Stüdyosu'na.
Evet, gelmişti. Evet.
Kendisi de söyledi. Yani devlete zarar veren e, bu şekilde dini yapıların varlığını biliyoruz dedi kendisi. Yani bizim muhafazakar vatandaşlarımız da aslında bu e, yapılardan rahatsız.
Şimdi vatandaş biliyor ama biz gençlerimizi de korumamız lazım bu noktada.
Tabii.
Özellikle öğrenciyken işte onların evlerinde kalmaları, oradan destek görmeleri yerine devletin kucak açıp da onlardan yardım almaları ile belki biraz daha kurtulabiliriz, değil mi? Yani bu noktada çok önemli ki Mustafa İlker Yücel de bu noktaya dikkat çekmişti.
Tabii.
Özellikle üniversitelerdeki tehlikeye dikkat çekmişti. Bu noktada da çok dikkatli olmak gerekiyor. Önümüzdeki günlerde yeni dosya haberleri var mı yine? Çünkü aydınlık dışında biz bunları çok da fazla takip edip başka yerlerde göremiyoruz. FETÖ'yle ve FETÖ'ye yakın örgütlerle ilgili gerçekleri.
Evet, biz e, şimdi Şırnak Üniversitesi'nden başladık. E, pek çok üniversiteden bilgi geliyor bize. Buradan da çağrı yapmış olalım sizin aracılığınızla.
Tabii, tabii.
Eğer ki FETÖ'nün mevcut güncel yapılanması Üniversite yapılanması veya diğer yapılanmasına dair bir takım bilgileriniz varsa mutlaka bize ulaştırın. Biz aydınlık olarak üzerine gideceğiz. Pek çok üniversiteden sayısı onu geçti. Bilgi geliyor. Hepsini araştırıyoruz. Bütün iddiaları, şüpheleri ortaya çıkaracağız. FETÖ'yü bitireceğiz. Ne üniversitedeki yapılanmasını ne de e, diğer e, alanlardaki yapılanmalarını bitireceğiz.
İnşallah.
Ben son olarak bir kitap önermek istiyorum.
Tamam, son tabii hemen çok kısaca.
E, Diyanet'in Tarikatlar Raporu kaynak yayınları yayınlamıştı. Biz de Aydınlık Gazetesi'nde bir yazı dizisi halinde e, gündeme getirmiştik.
Hı hı.
Burada yazılanlar çok e, önemli konulardır.
Hı hı.
Devletin bizzat tehlikeye dikkat çektiği, işte e, FETÖ benzeri yapılanmalara dikkat çektiği tehlikeli yapılar burada yazıyor. E, mutlaka bu kitabı da e, herkes alıp okumalı. E, işte sizin dediğiniz gibi gençlerimizi bu şekilde bilinçlendirebiliriz bu yolla.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.